Arkadaşlar, ben Enderman'ların kralı Ferit'in köyünü yağmalamaya geldim.
Telefonuma farkı vermiş.
Feritet şu anda göç etmiş.
Tamam.
Başka yere gitmiş. Yok. Onlar yokken
Gariban değil. Canım varmış. O yüzden canı varken soyabilir abi.
ben ne
R ile evi ara diyor.
ne olarak yapayım sizce?
Bak hem size şunu da göstereyim. TPP moduna da geçebiliyorsunuz.
Enderman.
Tuşa.
Gördüğünüz gibi
Buna geçmek.
zombiler bana saldırmıyor.
Abi büyük ihtimal TPP oynuyor. Ben çok daralıyorum.
Bakın. Bunlara saldırmıyorlar.
Vallahi daraldım biraz.
Hepsi benim arkadaşlar. Bunların kralı.
Gelsene.
Evet arkadaşlar, bugün Ferit'in köyünü yağmalıyoruz.
Hamza.
O konserve şeftali.
Ama Feritet yokken yağmalıyoruz Ferit'in köyünü.
Hamza. Hamza bir gelsene.
Bu ne?
Hamza bir gelir misin?
Bu McBurger'e
Çeşitli kurabiye.
Bir şey sana söyleyeceğim.
gidelim. Bir McBurger yiyelim.
Soyalım mı?
Duyabiliyorsun videoyu.
Ondan sonra
Videoyu duyabiliyorum, bir şey diyeceğim.
evet arkadaşlar, ondan sonra McBurger'i şuradan alalım.
Çantayı açmak için R tuşuna basılı Bak şimdi sağlık konumumuz burada, görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bir tane McBurger
Bol bol çeşitli kurabiyeler değil mi?
Geç dayıcım geç, Allah rızası için geç, ne yapıyorsun?
hemen. Tamamdır. Hemen yedim.
Güzel.
Yedim.
Çok oldum başlıyorum. Yok, yeni başladık sayılır abi ya.
Evet arkadaşlar, burayı yağmalayacağım.
Ben bu tuşları nasıl aydınlatacağım? R ile açıyorum.
Feritet yokken. Evet arkadaşlar.
Ne bu?
Bu arada kimse yok köyde.
Açık biraz tamam. Sandal.
Neden burada McBurgerciler yok lan? Nereye kırılma? Ha? Bu kimin lan? Kimin evi bu?
İnanıyorum. Bir mesaj geldi.
Kimin eviydi lan bu?
Şu çekmeceye bakalım.
Hatırlamıyorum arkadaşlar buranın.
Sağ altta yazıyor unutursan.
Şaka şaka arkadaşlar. Ben Hamza Enderman'ın kralı.
Evet, oyunu yönlendirmesi güzel. Dünya şampiyonu tavşan.
Bir şunları bir ben bir yok edeyim. Arkadaşlar.
Smash Bros.
Evet. Hemen geçsin. Normal. Tamam.
Aa, para. Güzel bak, parayı hemen bir yere koydum.
Evet. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok.
Aydınlatıcı vardır diye düşünüyorum.
Bizimki pilav istiyor. Sen de yer misin sonra yapayım. Yer misin?
Hamza pilav sen yiyor musun? Yiyecek mi?
Yerim abi.
Bilmiyorum, belki yerim.
Sen aç değil misin Hamza?
Tamam kardeşim, şöyle koyalım.
O ben şimdi
Aa, çok güzel şarkıcıyım. Ben şarkıcıyım. Ben şarkıcıyım.
Ya Hilmi, kafamı karıştırma yani.
Gidiyorum ya.
Hemen şurada.
Şimdi bakalım.
Uy kardeşim benim.
Açıyı değiştir. Tamam mı yakından?
Burası benim değil bir kere.
Ya bu şey açısı ya.
Ben gireyim evimde uyuyayım arkadaşlar ya.
FPP falan. Hadi bakayım.
Ferited kostümünü bulamadım. Bu kostümü buldum arkadaşlar.
Hamza video bittikten sonra gelsene.
Hemen Ferited'in eski evinin oraya
Daha alacağımız var mı?
Çok fazla
gideyim.
Şurada bir şeyler var.
Evet arkadaşlar, böyle bir Ferited'in şehri var. Şuraya hemen gündüz yapalım arkadaşlar.
Evet, tüm evi lootladık herhalde ya. Biz tamamız. Malzemeleri alalım.
Evet arkadaşlar.
Arada bir şey olabilir.
Evet arkadaşlar, bu kulenin içini yapmamışlar ama.
Adamları lootluyoruz arkadaşlar ya. Adamları dur bakayım, şurada bir gitar var.
Anlamadım bundan bir şey. Gördüğünüz gibi böyle bir tane kule şehri var Ferited'in.
Bak burada bir ceset var. Malzemeleri şurada.
Hemen böyle çıkalım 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 çıkalım.
Neyse bakayım, görevimizi yapalım.
Gördüğünüz gibi her şey apacık ortada.
Halihazırda aktif olan tekrar görüntülemek için alt tuşuna bas.
Şurası kimin evi? Anlayamadım ama arkadaşlar. Bakın şurası.
Alanı incele. He tamam.
Şimdi kuzenime soracağım. Burası kimin eviydi?
Bakayım.
Aa, hatırladım.
Tarık'ın evi.
Kötü şeyin, Tarık'ın.
Kötü Tarık'ın evi yok.
Aa şey
Tarık'ın.
Az önce vurduğumuz adamın kuzeni bunlar.
Tarık normal Tarık'ın. İki tane evi var.
herhalde bu yazlık evi.
Malzemeleri
Ama gerçeği şu ev. Bakın arkadaşlar.
Gerçek bu ev.
Spoiler da vermemek için
Bu mu?
Evet.
kendimi zor
Ama şurada yaşıyor adam.
Hayır, bu o eski. Eski evi. O gerçek evi.
Şimdi öldürelim mi bunu?
Ama adam burada yaşıyor Tarık.
Tarık bu evi sahte eski evi bu.
Ya kardeşim bunu aldı. Arkadaşlar Ferited bu köyden gitti.
Soru sor. İsabet. Ama bir tane vurayım ağzına gözüne.
Tamam mı?
Burada bir tane vuralım.
Sonra da Ferited böyle bir tane köy buldu. Sonra tam buraya
Soru sor.
Evini yaptı.
bak buraya yeni evini yaptı.
Tamam, yerini öğrendik.
Tarık da hayır be oraya yapmadı. Yeni evi hemen şurada arkadaşlar. Yeni evi şuralarda. Tarık'ın evi burada yerinde. Dur bekle.
Bu soygun için buradalarmış bak.
Burada Tarık'ın evi hala duruyor orada. Benzinlik burada. Polis merkezi tam McBurger'in oraya geldi arkadaşlar. Bu kadar da tanıtım bitti.
Evet arkadaşlar, öldüreyim mi adamı?
O yüzden Minecraft Parodilerinin tanıtımının da gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videoya 100 like gelirse tam burayı tanıtacağım arkadaşlar.
Boğma, barışma, isabet. Bir tane bir şaplak atayım buna ya.
Hadi bay bay.
Adamı gördü.
Minecraft Parodilerini tanıyacaktım.
Barışma, boğma.
Yanlış söyledim. Hadi bay.